Günaydın, geri sayıma hoş geldiniz. Yeni bir güne uyandık. Ekonomi gündemiyle karşınızdayız. Bu sabah Burcu Ünüvar konuğumuz, T S K B Ekonomik Araştırmalar Müdürü. Günaydın, hoş geldiniz diyelim. Bugünün gündemine dair kısa bir piyasa özetini izninizle sunalım. Ee, bir kere bu sabaha yeni bir gelişmeyle başladık. Ee, Merkez Bankası'ndan bir zorunlu karşılık adımı var. Onu hemen izleyicilerimizle paylaşalım. Ee, özellikle e, Türk lirası zorunlu karşılık oranlarını tüm vadelerde e, iki yüz puan yükseltti. iki puan yükseltti, iki baz puan, iki yüz baz puan yükseltti Merkez Bankası. Bunu bir not olarak sizlerle paylaşalım. Özellikle Pentagon'dan bir S dört yüz çağrısı var. A B D Savunma Bakanlığı Pentagon Türkiye'ye S dört yüzleri iade etme çağrısını yineledi. Pentagon sözcüsü Türkiye'yi S dört yüz sisteminin teslimat sürecini devam ettirmemeye ve bu sistemi elinde tutmamaya çağırıyoruz ifadelerini kullandı. E, bu arada e, Powell'dan açıklamalar vardı. Dün Fed Başkanı ekonomide hedeflerden uzağız diyor. Bol paranın devam edeceği sinyali vermesi piyasalar açısından rahatlatıcı bir unsur oldu. Enflasyon endişeleri bir parça hafifledi. Küresel satış baskısının azaldığını gördük. on yıllık tahvil faizlerinde bir düşüş yaşandı. E, borsalara alım geldiğini, altının da bir parça yükseldiğini gördük. Ama bu sabah Asya borsalarında biraz daha satış baskısının devam ettiğini de not edelim. Bu arada bizde içeride T L varlıklarda bir negatif ayrışmadan söz ediyoruz. Dolar T L yedi on ikiye kadar yükseldi. Bu sabah da yedi onun üzerinde. Borsada da ikinci günde de düşüş vardı. Dün yüzde ikinin üzerinde kayıp yaşandı. Altın bin sekiz yüz doların üzerinde dedik. Petrol fiyatları da altmış beş doların yine üzerinde yer alıyor. Şimdi Burcu Ünüvar'dan hemen bir yorum alalım. Tabii izleyicilerimiz hem piyasalardaki gelişmeleri izliyor hem ekonomi gündemini takip ederken bir yandan kendisi de zaten her gün e, sokakta alışveriş yaparken market alışverişinde de e, alım gücünün bir parça azaldığını da görüyor. E, Gidişatı o çerçevede de izliyor. Şimdi baktığımızda bu sabah Merkez Bankası'ndan bir e, zorunlu karşılık adımı var. Bu ne anlama geliyor? Yani sokaktaki vatandaş açısından böyle en basit haliyle bir anlatır mısınız Burcu Hanım?
Tabii. Günaydın, iyi yayınlar öncelikle. Türkiye'nin bir yüksek enflasyon problemi var. İsterseniz önce onun adını koyarak başlayalım. Ee, enflasyon hedeflemesi yapan bir merkez bankamız var. Fiyat istikrarını önceliklendiren bir merkez bankamız var. Ancak e, maalesef uzun yıllardır yüzde beş olan hedefimizin üzerindeyiz. O nedenle de biz vatandaş olarak e, gıda fiyatları başta olmak üzere bunun yükünü çok çekiyoruz. Yani bir ev kirası ödüyorsanız, arabanıza bir benzin alıyorsanız ya da toplu taşımaya gidiyorsanız, çocuğunuzu okula gönderiyorsanız, bir de mecburen yemek yiyorsanız aslında enflasyondan en fazla etkilenen doğal grubun içerisinde yer alıyorsunuz. Ee, yüksek enflasyon en gelir adaletini bozar ve en fazla düşük gelir grubundakilere zarar verir. Bu nedenle de Merkez Bankamız özellikle bir e, önceki yılın son aylarından itibaren fiyat istikrarına artan bir vurgu yapmaya başladı.
Ancak enflasyonun geldiği seviye bunun bir parasal e, müdahale gerektirdiğini bize gösteriyor. Yani faizlerin arttırılması gerekiyordu e, ve Merkez Bankamız da bunu yaptı. Ancak faizlerin arttırılmasıyla birlikte bir miktar e, finansal istikrardaki iyileşmenin yeniden tüketim iştahı yarattığını görmeye başladık. Nitekim geçtiğimiz haftalarda özellikle yabancı yatırım bankalarının Türkiye için büyüme tahminlerini yukarı çektiklerine şahit olduk. Bu da şuna işaret ediyordu. Ee, Türkiye çok fazla büyürse, potansiyelinin üzerine çıkan bir büyüme, o zaman enflasyon üzerindeki riskler yine yukarı yönlü olacak. Dolayısıyla biz vatandaşlar açısından yine negatif bir durum yaşanacak. Merkez Bankası sıkı duruşunu e, faiz aracının yanında bir de zorunlu karşılık aracı kullanarak şu anda destekliyor. Bu tümüyle fiyat istikrarına yönelik, ekonomide aşırı ısınmayı engellemeye yönelik bir hareket olarak okuyoruz biz. Kısa vadede e, doğrudan bizim hayatımıza bir etkisi olmayabilir bunun. Onu bir kabul etmemiz gerekiyor. Ancak orta vadede fiyat istikrarını desteklemesini umut ediyoruz. Bankalar kanalında bir etkisi olacak. O da nedir? Zorunlu karşılıklar aslında bir dolaylı vergi gibi de kabul edilebilir. E, piyasadan bir şu anda T L çekilecek ve bankaların kredi mevduat faizlerinde e, bir yukarı yönlü hareket olmasını da bekleyebiliriz.
Evet, böyle bir yansıması olacak yani sokaktaki vatandaş açısından da.
Evet.
Ee, şimdi bir yandan da büyüme tahminlerinin yukarı yönlü güncellendiğinden söz ettiniz.
Evet.
Ee, bir izleyicimiz de göndermiş, yani bu geçen gün haberlerde de verdik, beyaz eşya satışlarında mesela yüzde elli sekizlik bir artış vardı Ocak ayında. Yani faizler de yüksek, ee, bir yandan böyle bir artış nasıl olabilir? Yani iç talebin canlı olduğunu mu gösteriyor mesela bu beyaz eşya satışlarındaki artış?
Evet, belki şunu söyleyebiliriz. İç talep e, düşünüldüğü kadar, yani faiz artışlarının e, işaret ettiği kadar soğumadı. E, tabii burada bir ötelenmiş talep de söz konusu bazı ürünlerde. Bazı ürünlerde o iki bin yirmide öne çekildi tam tersine. K D V indirimleri vesaire gibi. Ama iç talepte ilk etapta düşünülen yavaşlama olmadı. Tabii burada şunu da hatırlamak gerekiyor. Merkez Bankamız faizi arttırdıktan sonra küresel gelişmeler de birleşince T L'de bir değer kazancı da yaşandı. Ve bu tarz durumlar T L'de tekrar değer kaybından endişe eden yatırımcıların ya da T L'nin zamandaki değer kaybından kar elde etmiş olan yatırımcıların bir miktar tüketime yönelebilmesini sağladı. Bu açıdan baktığımızda da fiyat istikrarı üzerinde bir risk oluşturdu. Biz iki bin yirmi bir senesinin iç talep körüklenerek büyümek için doğru bir yıl olmadığını düşünüyoruz. iki bin yirmide bu yapılmıştı. Merkez Bankası'nın mesajlarından bu yıl için yapıl böyle bir e, stratejinin izlenmeyeceğini anlıyoruz. Son zorunlu karşılık kararı da bunu destekliyor ve hatta şunu söylemek istiyoruz ki Türkiye iki bin yirmi bir yılında bir miktar potansiyelinin altında büyürse bu olumsuz değil, tam tersine finansal istikrar açısından ve fiyat istikrarı açısından da olumlu olacaktır.
Hı hı. Peki şimdi izleyicilerimizden sorular var. Herkes doları soruyor. Bir dönem e, altın düşerken hep altın soruları geliyordu. Altın ne olacak diye. Şimdi dolar bir parça yükselmeye başlayınca bu sefer dolar sorulmaya başlandı. E, mesela Güçlü Soyer sormuş. Türkiye bu hafta neden negatif ayrıştı demiş. Berk Bey bir soru göndermiş. T L'deki değer kaybı kalıcı mı? E, yani yedi on iki ve üzerine çıkması, özellikle dün Fed Başkanı'nın enflasyon kaygılarını küresel çapta azalttığı bir ortamda T L varlıklarda hem borsada hem dolar tarafında böyle bir e, satış olunca hani bu negatif ayrışma diye yorumlandı ama siz katılır mısınız? Önümüzdeki dönem için ne söylersiniz?
Teşekkür ediyorum. Yani negatif ayrışma demek için, adını koymak için ben bir miktar erken olduğunu düşünüyorum. Öyle tek seferlik bir e, hareketle, bir günlük bir hareketle bunu söylememek lazım. Ama şöyle vadeyi bir açıp geçmişe gittiğimizde T L aslında zaten uzunca bir zamandır negatif ayrışıyor. T L'nin bir değer kaybı söz konusu, özellikle Kasım ayında başlayan sıkılaştırmayla birlikte. Ancak Kasım'dan beri gördüğümüz ya da sene başından beri gördüğümüz değer kazançları aslında bizim uzun zamandır kaybettiğimizi telafi etmeye de yeterli değil henüz. Fakat şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir para birimi üzerinde etki eden iki tane faktör vardır. İçsel faktörler ve dışsal faktörler diye bunu ayırmamız gerekiyor. Dışsal faktörlerde evet, Amerika Birleşik Devletleri özelinde daha ağırlıklı bakabiliriz. Orada enflasyon gelecek mi, faizler artacak mı, bir sıkılaşma başlayacak mı? Şu anda bu sohbetler yapılsa bile dün Powell Başkan'ın konuşmasında bir miktar rahatlama verildi. Ama bir de içsel faktör var. O içsel faktörde iki tane şey söylüyor. Bir, fiyat istikrarının hala üzerinde yukarı yönlü riskler olduğunu söylüyor. O nedenle Merkez Bankamız çok temkinli bir duruş sergiliyor. Bu sabahki kararı aldı. Bir diğeri de e, zor bir e, jeopolitik çerçeve içerisinde ülkemiz komşularıyla birlikte de düşünüldüğünde, bunun Amerika Birleşik Devletleri'ndeki lider değişimiyle birlikte düşünüldüğünde yakın vadede bir çalkantı yaratabileceği, haber akışı üzerinden bir çalkantı yaratabileceği çok açık. O nedenle iç ve dış dengeyi birlikte izlemek gerekiyor. Türkiye kısa vadede özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden yönetimi tarafından e, gelişmeler nedeniyle bir miktar kırılgan olabilir.
Peki devam edeceğiz. Burcu Ünüvar'a sorularınız varsa lütfen bize yazın. Geri sayım et n t v nokta com nokta t r e-posta adresimiz. Bir iki ayrıntıyı hızlıca verelim. Az evvel de aktardık. Merkez Bankası'nın T L zorunlu karşılık oranlarında bir artışa gittiğinden söz ettik. Resmi gazetede yayımlandığı tebliğ, Türk lirası zorunlu karşılık oranları iki puan yükseltildi. Vadesiz ya da üç aya kadar vadeli zorunlu karşılık yüzde altıdan sekize, altı aya kadar vadeli yüzde dörtten yüzde altıya, bir yıla kadar vadeli yüzde ikiden dörde ve bir yıldan uzun vadeli zorunlu karşılıklar yüzde birden üçe çıkarıldı. Değişiklikler yine on dokuz Şubat'tan itibaren geçerli olacak. Bu arada Cumhurbaşkanı Erdoğan öğretmen atamaları ile ilgili bu yıl yirmi bin öğretmenin atanacağını söyledi. Önümüzdeki aylarda atamaların yapılacağını vurguladı. Pentagon'dan S dört yüz açıklaması az evvel de aktardık.
Ee, özellikle F otuz beş programındaki rolünün Türkiye'nin hala askıda olduğu e, belirtiliyor yapılan açıklamada. Yine Fed Başkanı Jerome Powell e, özellikle e, enflasyon konusundaki endişeleri bir parça hafifletti. Senato'nun Bankacılık Komitesi'nde konuştu. Bugün de Finansal Hizmetler Komitesi'nde konuşacak. Genel olarak on iki aylık bazda enflasyon uzun vadeli yüzde iki hedefimizin altında kalıyor şeklinde bir değerlendirmesi vardı. Powell'ın konuşmaları izlendi. Özellikle enflasyonla ilgili vereceği mesajlar önemliydi. Enflasyon endişeleri bir parça azaldı ve burada altın ve borsalar bundan destek bulurken özellikle tahvil faizleri ve dolar endeksinde kısmi bir gerileme yaşandı. Türk lirasında bu hafta özellikle yakından izlenen bir seyir söz konusu. Bu sabah uluslararası piyasalarda yedi on ikiyi test etmişti dolar T L. Şu anda yedi on birin hemen altındayız. Borsada düşüş ikinci güne taşındı. BIST yüz yüzde iki virgül on bir değer kaybetti. bin beş yüz on yedi puandan kapandı. Bugün yurt içinde ve yurt dışında önemli bir veri yok. Dediğimiz gibi Powell'ın Senato'nun bu kez Finansal Hizmetler Komitesi'nde yapacağı sunum izlenecek. Amerikan borsaları dün yatay karışıktı. Powell'ın konuşmasından önce sert satışlar vardı ama Powell'ın konuşması satışları azalttı. Dow Jones kapanışta hafif artıya da geçti. Amerika'da Conference Board Tüketici Güven Endeksi Şubat'ta aylık iki virgül dört puan artışla doksan bir virgül üç seviyesine çıktı. üç ayın en yüksek seviyesini kaydetti. Beklentilerin üzerinde. Bu arada Amerika'da bir virgül dokuz trilyon dolarlık destek paketi Temsilciler Meclisi'nde Cuma günü oylanacak. Avrupa'da karışık bir tablo vardı. Ee, özellikle Asya borsalarında bu sabah biraz daha satış baskısının sürdüğü görülüyor. Japonya dün tatilde ama bugün açıldı. Petrol fiyatları altmış beş doların üzerinde, altınsa bin sekiz yüz on doların hemen altında. İçeride altını da bir görelim. Ee, tabii bir parça ons ve dolar hesabından etkilenerek gram altın dört yüz on üç liraya çıktı. Çeyrek altın altı yüz yetmiş altı, yarım altın bin üç yüz otuz dört ve tam altın iki bin altı yüz doksan dokuz lira. Biz e, T S K B Ekonomik Araştırmalar Müdürü Burcu Ünüvar'la birlikteyiz. E, Burcu Hanım'a hemen soralım. Aslında sizinle son yaptığımız yayında e, bu yıl normalleşmenin anahtarının aşılama süreci olacağından söz ettiniz. Kim bu alanda daha ileri giderse aslında normalleşme adımlarını e, daha evvel atmış olacak diye vurgulamıştınız. Şimdi genel hava şu, sanki böyle hani yaz aylarıyla birlikte aşılamanın da belli bir noktaya gelmesiyle hani bütün dünyada kısıtlamaların kalkacağı, biraz daha rahatlamanın yaşanacağı bir dönem gibi duruyor. Yani tırnak içinde şu anda, çünkü mutasyonlar da bir yandan e, devam ediyor. Siz baktığınızda yine dünyada büyük resimde ne görüyorsunuz? Yani son yayından bu yana tespitlerinizde bir değişiklik var mı? Şöyle bir kısa özet alalım mı sizden dünya ekonomisiyle ilgili?
Tabii. Şimdi Covid konusundaki iyimserliğe ben tam katılamıyorum. Birazcık orada şöyle bir okuma yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Zannediyorum ki neredeyse on iki aydır e, sürekli olumsuz haber almaktan yorgun düştük. Özellikle bu Covid sonrasında.
Merkel'in bir açıklaması oldu. Almanya'da okulların açılması konusuna bir dikkat edelim, üçüncü dalga olabilir dedi. Örneğin bunun ben yeteri kadar piyasaların mevcut fiyatlamaları içerisine girdiğini düşünmüyorum. Danimarka'da İngiliz mutasyonu şu anda baskın virüs haline geldi. Bu neden kritik? Covid'in daha önceki versiyonu pek çocuklara bulaşmıyordu ve bu nedenle okul açılabiliyordu. Ama şu anda çocukları da etkileyebilen, okulları da etkileyebilecek bir hale gelme riski var. Dolayısıyla bir yandan aşılama devam ediyor. İngiltere kademeli bir açış, açılış yapacağını söyledi. Pfizer aşısının bulaş etkisini de azalttığını söyleyen çalışmalar var ama bir yandan da e, örneğin Pfizer aşısının ana yurdu diyebileceğimiz Almanya'da üçüncü dalga haberleri geliyor. Çocukların etkilenebileceği haberleri geliyor. Piyasanın bir miktar e, metal yorgunu derdik ki eskiden Covid yorgunu olduğunu düşünüyorum ve negatif haberleri hafif göz ardı ettiğini düşünüyorum şu anda. O nedenle ben e, yaz aylarında bir açılış olabileceğini düşünmekle birlikte bu açılışın her gün daha da iyileşerek gitmeyebileceğinden endişe ediyorum. E, o yüzden iki bin yirmi bir yılı bir Covid yılıdır demeye devam edeceğim. Bütün değerlendirmelerimde de bu böyle. Maalesef Covid'in e, özellikle varlık piyasalarında bizi baş başa bırakıp bıraktığı bir derdimiz daha var. O da değerlemeler ve fiyatlamalar arasındaki fark. Her gün piyasalar rekorlarla kapanıyor. Uzun zamandır bu böyle. Sadece Türkiye'de değil, pek çok ülkede böyle. Ve e, ama baktığımız zaman maalesef gelinen fiyatla değerlemeler arasında bir uçurum olduğunu görüyoruz. Ve şunu e, bilir ki uzun yıllardır işlem yapanlar ya fiyat değerlemeye gelecek, düşecek ya değerlemeler fiyatların noktasına çıkacak. Sanki e, piyasalarda bir balon demek istemiyorum ama dikkatli olmamızı gerektiren fiyat seviyeleri de var. Covid'le birlikte düşünüldüğünde yılın ikinci yarısı için bir miktar daha temkinli olmamız gerektiğine inanıyorum. Dünya genelinde bir toparlanma elbette ki olacak. Baz yılı kaynaklı bir büyüme elbette ki olacak. Ancak her ülke bundan eşit pay almayacak ve e, piyasaların iyileşiyor olması, piyasalarda rekorların kırılıyor olması imalat sanayinin iyi gittiği anlamına gelmez, hizmetler sektörünün iyi gittiği anlamına gelmez, istihdamın iyi olduğu anlamına gelmez. Reel ekonomiyi daha yakından takip etmemiz gerekiyor.
Evet, reel sektörü, reel ekonomiyi yakından izleyeceğiz. Burada özellikle içeride hani kısıtlamaların kaldırılmasıyla bir parça daha normalleşme tam olarak hani zamanlama olarak ne zaman öngörüyorsunuz? Sektörel olarak bir ayrışma bekliyor musunuz? Yani hangi sektörler biraz daha çabuk geri dönecek? Bu konuda ne dersiniz?
E, biliyorsunuz Türkiye iller bazında bir e, ayrışma yaşayacak e, yapılan yeni planlamaya göre. Kendi riskini daha erken ortadan kaldıran illerde belli bir puanlama sistemine göre kademeli bir açılış olacak. Ben bunu oldukça e, olumlu e, olduğunu düşünüyorum. Hem iklim çok büyük bir coğrafya Türkiye. Hem iklim nedeniyle hem nüfus farklılıkları nedeniyle hepimizin aynı anda açılmasına gerek yok. Bazı illerin önden açılması çok daha anlamlı olacaktır ve o noktada da yerel bir takım desteklerin verilmesiyle birlikte belki Covid'in yaralarını sarmaya başlayabiliriz. Ancak dünyada sanayinin iyileşmesi gerekiyor ki Türkiye ona eklemlenebilsin. Şu anda tam olarak o noktada değiliz. Maalesef dünya geneline baktığımızda yeni siparişlerde bir azalma görüyoruz. Türkiye özelinde ben Nisan-Mayıs aylarından sonra özellikle imalat sanayinin dış ticaret bağlantısı nedeniyle bir takım iyi haberlerin alınabileceğini ya da tekerleğin dönmeye başlayabileceğini düşünüyorum. Hizmetler tarafını daha yakından takip etmek gerekecek. Hizmetlerde bir hareketlilik olabilir. Ancak Türkiye'nin hizmetler sektörü turizme çok bağlı ve maalesef turizm de doğrudan seyahatle ilgili bir durum. Aşılama tarafında biz iyileşmezsek eğer turizm cephesinde iki bin yirmi bir içerisinde çok iyi bir gelişme e, maalesef öngöremiyoruz şu anda. Bir toparlanma elbette olacaktır ama belki arzu edilen seviyenin altında kalabilir.
Peki, şimdi izleyiciler tabii daha çok böyle piyasayla ilgili sorular da gönderiyorlar. Mesela borsayı soruyorlar. Yani yabancının bakışı, borsada net dört haftadır satıcılı olan yabancılar var. Yabancı dört haftadır borsada satıcılı demiş. Tahsin Bey de onu sormuş. Kar satışı mı yapıyorlar? Yabancı neden çıkıyor demiş. Mesela borsa için alım fırsatı bitti mi, yükseliş durdu mu diye soruluyor. Dolar soruluyor, altın soruluyor. Bir parça hani böyle bir daha piyasa odaklı bakan izleyicilerimiz açısından da bir yorum alalım mı? Yani biraz daha uzun vadeli herhalde bakmamız da gerekiyor.
Tabii ki.
Yani piyasadaysak eğer. Bir yandan tabii reel sektörün durumu var. Orada daha farklı bir tabloda izliyoruz.
Hı hı. Şöyle söyleyeyim, elbette çok e, haklı sorular bunların tamamı. Yaklaşık yedi yüz bin yeni yatırımcı geldi Borsa İstanbul'a yakın zaman içerisinde. Özellikle yerlilerin artık Borsa İstanbul'da olduğunu görüyoruz. Eskisi gibi bir yabancı takas oranımız yok. Yabancı yatırımcıların oranının azaldığını görüyoruz. Yabancı yatırımcıların olduğu piyasalar daha derinlikli piyasalar olduğu için işlem yapmak açısından biraz daha konforlu olabiliyor. Ancak şu anda içinde bulunduğumuz Türkiye piyasası negatif haberlere çok sert tepkiler verebilen, e, çünkü yeni yatırımcıların bir kısmı da tam nasıl işlem yapacağından emin olabil-, ol-, olamıyor. Bir, öyle bir döneme denk geldi ki üst üste üst üste piyasanın yükseldiği bir dönemde hep öyle gideceğini düşündü. Piyasada düşüş olduğu zaman panik satışlarının da çok olduğunu görüyoruz.
Ben yabancılar çıkıyor mu sorusundan daha önemlisinin yabancılar geldi mi sorusu olduğunu düşünüyorum. Hayır, yabancı yatırımcı henüz Türkiye'ye dönmedi. Yabancı yatırımcı Türkiye'ye döndüğü zaman bunu biz tüm Borsa İstanbul genelinde zaten hissederiz. Alım için zaman nedir? Ben şöyle söyleyeyim, bu sizin vadenizle ilgili tümüyle. Eğer Türkiye özelinde al ve tut yapabilecek bir yatırımcı iseniz önümüzdeki dönem için Borsa İstanbul'un hala alım fırsatı, düşüşlerin neredeyse tamamının alım fırsatı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Al ve tut yapabilecek yatırımcılar için. Al sat yapacak yatırımcılar, daha kısa vadeli düşünen yatırımcıların ise daha büyük hisselerde, likiditenin olduğu hisselerde kalması onların işlem güvenliği açısından faydalı görünecek. Peki altın, evet gerçekten çok sorulan bir soru. Ben portföyde bir miktar altın tutulması gerektiğini düşünen taraftayım. Ancak bunun için de fiyat hareketlerini yakından takip etmek gerekiyor. Bazen yerli yatırımcıların şöyle bir fiyatlama yanılgısına düştüğünü fark ediyoruz. T L değer kazandığı için altının yurt dışındaki, yurt içindeki fiyatı iyileşiyor ve bunu bir alım fırsatı olarak görüyor. Halbuki altının yurt dışındaki fırsatına, fiyatlamasına da bakmak önemli. Portföylerde ez cümle bir miktar altının olduğu, likit hisselerin olduğu bir portföyün hala yukarı yönlü bir getirisi olduğunu düşünüyorum.
Peki, şimdi e, izleyicilerimizden sorular var. Mesela Melih Bey diyor ki yani e, halk da esnaf da hep krediyle işlerini döndürüyor. Yani çözüm önerisi nedir? Burcu Hanım'a sorar mısınız demiş.
Çözüm önerisi. Şimdi şunu bir kere söylememiz gerekiyor. Maalesef herkes için eşit işleyecek bir çözüm önerisi yok iki bin yirmi bir içerisinde. O nedenle ekonomi politikası açısından benim aklıma gelen, her yerde söylediğim en temel çözüm önerisi aslında şu: büyük firmaların kendi işlerini sıkıntısız bir şekilde yapması için önlerinin açıldığı bir ekonomi politikası, özellikle KOBİ'lerin, küçük işletmelerin ise desteklendiği bir ekonomi politikası önemli ve ihtiyaçtır diye düşünüyorum. Amerika Birleşik Devletleri örneğin çok büyük bir ekonomi olmasına rağmen ısrarla KOBİ'lere vurgu yapıyor. KOBİ'ler iyileşene kadar bütün desteklerin devam edeceğini söylüyor. Türkiye'de de KOBİ'lerimizi desteklememiz gerektiğine inanıyorum. İşsizlik son derece yüksek. Bir kişinin çalıştığı evlerde o tek kişi dört beş nüfusa bakıyor. O nedenle ekonomi açıldıktan sonra bile bir takım transferlerle istihdam piyasasının da desteklenmesi gerekecek diye düşünüyorum. Bu, bütçemiz bunu kaldırır mı? Bütçe sadece mekanik bir şey değil. Bütçe açığı ve milli gelir oranı üzerinden gitmememiz gerekiyor. Kalitesine de bakmamız gerekiyor. Eğer Türkiye gerekli yerlerde mali disiplin uygularsa bu destekleri yapabilecek bir bütçeye de sahiptir.
Petroldeki yükseliş merkezin hesabını ne kadar değiştirdi demiş Ceren Hanım sormuş.
Petroldeki yükselişin büyük bir kısmı kötü hava durumundan kaynaklanıyor. E, Teksas'taki durum birazcık daha farklı. Kötü hava durumu olduğu için de önümüzdeki dönemde bunun e, normale dönmesini, bir miktar normale dönmesini bekliyoruz. İşin e, doğrusunu söylemek gerekirse ben Merkez Bankası genelde, sadece bizim Merkez Bankamız değil tamamında çok önemli bir değişikliğe yol açtığını düşünmüyorum. Eğer geçmişe hızlı bir şekilde döner ise, eğer dönmez ise bu tabii ki yukarı yönlü bir etki yapacaktır. Ancak Türkiye özelinde çok ciddi bir etkiyi şu anda öngörmüyorum.
Hı hı. Peki. Yeni faiz artışları bekliyor musunuz Merkez Bankası'ndan diye bir izleyicimiz sormuş Uğur Bey.
Hayır, beklemiyorum. Ancak mevcut sıkı duruşun e, en azından yılın ilk iki çeyreğinde, hatta tercihen üç çeyreğinde korunması gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'nin faiz seviyesi mevcut enflasyon görünümüne göre düşünüldüğünde yüksek değil.
Burcu Ünüvar, T S K B Ekonomik Araştırmalar Müdürü. Çok teşekkür ediyoruz Burcu Hanım yayına katkılarınız için. Sizi uğurlarken biz de bir reklama gidelim, borsanın açılışına geri sayalım.
İntegral.